Selamünaleyküm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size ateşli video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Taha ile beraber söyleyelim. <laughs> Ne oynuyorduk unuttum. F R Legends. F R Legends oynuyoruz arkadaşlar. Bugün araba oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Araba oyunu oynuyoruz. Arkadaş bu drift.
Ananananana.
Arkadaşlar bu driftli oyun arkadaşlar. Böyle drift yapacağız.
Arkadaşlar ben
Taha'nın arabası böyle ışıklı.
ışıklı, değişik, neon
Işıklı mışıklı nasıl yaptığını ben de bilmiyorum.
yaparım ben.
Ha, şurası nereye çıkamıyor.
Kanka oraya çıkılmıyor, denedim çıkılmıyor.
Arkadaşlar bugün Taha ile konumuz böyle drift açacağız arkadaşlar. Başka amacım sadece drift yok. Ben sen nereye gittin?
Gel gel. Buradan buradan. Geliyor. Yine biraz
Ar arkadaşlar böyle de driftler açacağız arkadaşlar.
gel gel, burası virajsız alan. Viraja gel.
Tamam.
Burada biraz yavaşla, onu söyleyeyim.
Arkadaşlar bu arada hiç konumuz yok arkadaşlar. Direkt sadece drift açacağız.
Kanka ben yoldan çıktım yanlış. Evet, evet hayırlı olsun.
Oğlum ne oluyor? Arkadaş araba çok kayıyor.
Kanka ben seni bekleyeyim mi kenarda?
Yok yok sen devam et.
Evet tamam. Ben yolu takip ediyorum. Hop drifte gel.
Arkadaşlar söylediğim hiç konum sadece Taha ile drift açacağız.
Allah belanı. Ee, kanka ben
Ay.
Kanka ben tamir yerine geri gittim. Çünkü arabanın ön tamponu yok.
<laughs> Hani bakayım. Aa, dur. Seyircilerimiz görsün.
Gel gel. Evet, arabamızın ön tamponu yok.
<laughs> Arkadaşlar. iki bin yirmi ikideki araba. Şöyle ben de tamir ettireyim. Lan yapma.
Şey, e, geçen akşam oynuyordum ben bu oyunu. Bir Rus geldi, dedi ki Türkiye fuck falan dedi. Ben de onun bütün İngilizce kelimeleri
Gel hadi yarış yapalım.
Dur. Yarış. dokuz bin beş yüz basan bir arabaya karşı.
Lan. Ya dur şu arkadan başlayalım. Gel şu arkada yarış pisti var.
Evet tamam sen bilirsin. Abi vurma bana. Yapamadım. Dur bir dakika yapacağım. Araba kaydı dur.
Hadi.
Dur yapacağım.
Hadi izliyoruz. Yapamadım. <laughs>
Yaptım.
Lan ittirme beni.
Tamam. Arkanda ben varım.
Yani yanıma gel yanıma. Heh. Hadi başlat. üç, iki, bir.
Önden başladım ama sıkıntı yok. dokuz bin beş yüz basıyorum ben.
Ya. Ama sen elbet bir kaza yapacaksın da.
<laughs> Çok hızlı gidiyorum. O yüzden kaza yapmam olanak yok. Fren.
Arkadaşlar ta arabasını mu modifiye ettiği için ben geçemiyorum onu. Ya ilk kazamı yaptım, hayırlı uğurlu olsun.
<coughs> Ölüyorum ben şu an.
Lan oğlum bekle acı.
Tamam.
Tamam git git.
Tamam.
Oy şov yapıyorum lan.
Ben sen sensin benim araba
Lan keşke ben de modifiye etseydim.
Valla şu anda oyundaki en hızlı araba bu mu bilmiyorum ama benim sahip olduğum en hızlı araba bu.
Lan oğlum sen nereye gidiyorsun? Arkadaşlar Türk Türk Alaman Taha da. Abi adam uçuyor. <laughs>
Kanka ben frene basıyorum biliyor musun?
Lan bekle açık oğlum.
Ben beklemiyorum da araba bekletiyor. Kanka ben düz duvarda drift atıyorum, ne oluyor lan?
Lan. Arkadaşlar.
Kanka ben kenara çek.
<laughs> Arkadaş ara arabamı görse. <laughs>
Kanka ben şöyle kenara çektim, seni bekliyorum.
Oğlum ne oluyor?
Arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar kaza oldu. E ben nereden çıkıyor?
Kanka oradan çıkarsın işte bir yerden, orada yer var. Sen bana doğru geliyorsun değil mi?
Arka...
Arabanın anasını ağlattın herhalde.
Ön tampon, arka tampon, her şey gitti arkadaşlar, kusura bakmayın.
Arka cam sallanıyor.
<laughs> Oh, oy.
<laughs> Vurma.
Acı acık bekle lan. Bak ben önden gideyim o zaman da.
Ön tampon gitti. Tamam hadi bas.
Tamam, gel şimdi.
Araba drift atıyor Allah belanı.
Gel.
Gel diyorsun, adam basıyor. Kardeşim bir dakika, ben öldüm bir dakika. Arabaya dur. Araba drift atma. Burada bir şey söyleyeyim. Araba çimene girerse çok fena drift atıyor. Fena.
Geliyor mu?
Geliyorum.
Arkadaşlar bu sefer iyi. Arkadaşlar bu sefer iyi kaptırdım. Ya hayır.
Hayır.
Oy.
Ben köprünün altından geçtim mi?
Geçtim de oğlum burada çok keskin viraj var. Aa, Aa, orada arkadaşlar gördünüz mü? Çok geride.
Ha. Ben, ben de basardım.
Tam bas.
Orada bayağı keskin viraj varmış lan, geçtim de orayı. Berkay.
Ben geçemedim, ben kaza yaptım. <laughs> Ve ben kazandım.
Gelemedim. Bir dakika geliyorum.
Arkadaş bu arada hile oldu. Arkadaş şimdi ben arabamı modifiye ettirim, gelin. Bakın şimdi arkadaşlar. Ara araba iyi bakın.
Evet. Arkamda.
Uf arkadaşlar işte bu. Arkadaşlar bakın arabamı değiştirdim arkadaşlar. Çak dedim araba değişti.
Arkadaşlar Berkan benimle aynı arabayı aldı.
Yok, aynı arabayı almadım. A aynı arabayı almadım arkadaşlar. Ben, ben, ben biraz da hızlı olanı aldım. Gel şimdi yanıma.
Arkadaşlar size çok güzel bir şey göstereceğim. Camıma bakın.
Evet, tüm Türk bayrağı arkadaşlar.
Yaşasın.
Ben de arabamı bayağı değiştirdim arkadaşlar.
Dur ben senin yanına geleyim.
Bakın.
Sen bana gel gel de ben önümü görmüyorum sen.
Gel. Dur ben geri geliyorum.
Merhaba.
Gel yanıma. Dur. üç, iki, bir. Lan nasıl?
Biraz daha hızlı çekti. Benimle alakası. Ananı bu çok da hızlı değilmiş.
<laughs>
<laughs> Adam uçtu.
Driftimi gördüm orada.
Kanka gördüm, hem de uçmanı da gördüm. Ananı ananı ananı. Ananı. Kanka ben yarışı kısa yoldan bitirdim. Dur geri geliyorum.
Önemli olanı hızlı olması değil.
İşte.
İşlemi tabii.
Kanka sen bana fark attın şu an, biliyorsun değil mi?
Ben şu anda bütün frenleri yaptım. Arkadaş şu anda Taha bilerek yapmadı arkadaşlar. Yani öyle bilerek yapmadı. Oha oğlum sen niye hile yapıyorsun?
Ben hile yapmadım.
Ha doğru, sen arkadaş. Arkadaşlar bu arada gerçekten Taha bilerek yapmıyor.
Ananı ananı ananı. Ananı ananı.
Ha, ya hadi bekliyorum seni.
Kenara çekmek istedim.
Hadi bekliyorum.
Araba durmuyor. Kardeşim duracak.
Gördün mü gideceğim. Hadi git. Gördüm. Tamam hadi. Aa bakın arkadaşlar şurada beni, beni izliyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi gidiyorum. Sen arkamdan geliyor musun?
Yok gelmiyor. Araba şu anda Mevlana'ya bağladı.
Bakayım.
Araba Mevlana.
Lan geliyor.
Mevlana arabası.
Oğlum o. Ama ya ama ben elbet seni göreceğim. <laughs>
Aa, kendi tabletim bana şey yapıyor.
Oğlum seni <laughs>
Kumpas kuruyor bana. Oha.
Kanka de direksiyonu fazla çevirme de bu ne biçim şeydir abi.
Baka girdim.
Oğlum ben şu şeyi sevmiyorum lan, ben nereye girdim? Hani, hani sen neredesin?
Ama ben farklı bir yoldan gittim.
Hayır, a, a, aynı yoldan git. Hile yapma, gel gel aynı yoldan git.
Tamam benim yolum zaten daha uzun.
Yok oğlum. Gel hadi.
Tamam hadi ben biraz daha yavaş gideyim.
Oğlum ben öndeyim zaten. Ha şuradan mı gidiyor?
Evet, çok güzel gidiyor.
Tamam ben de senin yanına gittim.
Merhaba.
Oğlum burada niye?
Merhabalar. Allah belanı verdi.
<laughs>
Yay. Bak drifte gel, drifte gel. <laughs> Kanka ikimizin de ön tamponu yok. Of, tamir yerine giriş.
Gel ben de tamir yerine gideyim.
Bana vurma.
Şuradan gidelim mi?
Ananı kendi arabamı. Merhaba.
Söylersin de tamir et. Ya ama sen farklı yoldan gittin. Yani hile yaptın, gel. En basit.
Yarışmaya doymuyor. Yenilen pehlivan P P.
Al bak bir bir tamam mı? Bir bir.
Tamam.
Yavaş ya, daha yeni modifiye et.
Modifiye mi ettim?
Ay tamir et dedim.
Evet, Berkan ne Türkçeyi öğreniyor.
Bir dakika. Bir dakika dur dur. Sen dur ben gideyim.
Merhaba.
Tamam. üç iki bir.
Ya. Git lan.
Aa!
<laughs>
Vurdu bana.
Git lan. Ama o elbette kaza yapacaktı.
Evet yapacağım. Yapmadım ya.
Ama ben yaptım. Ya drift atma, drift atma.
Wow, İşte araba drift atıyor. O yüzden virajlara girerken yavaşla.
Sen sen kaza yaptın mı?
Hayır.
Ben ben <laughs> Bu ne oğlum?
Ama yapacağım. Allah belanı. Aa, şam ağzına <laughs> Bak kanka bagajım açılıp kapanıyor. <laughs> Bak kanka artık bagajım.
Hadi şu ana yola gir. Ha.
Kanka Mevlana arabası görmüş müydün hiç hayatında?
<laughs> Gördüm.
<laughs>
Sen de.
Lan araba durmuyor.
Çevir. Eh. Ya ey.
Lan benim araba doğayı çok seviyor herhalde.
<laughs> benim, ben, benimki de. Oğlum bu ne? Lan ana yola gir.
Allah'tan ağaçlara çarpmıyoruz o yüzden.
Kalk kalk kalk. Sen bana baksana be.
Bakayım bir dakika.
Bak gel. Gel yerinde dur.
Durdum.
Lan dumandan hiçbir şey göremiyorum. Sen gördün mü beni?
Evet. Geliyorsun şu anda gaza basıyorum o yüzden. Ee, kanka senin arabanın nereleri yok bir anlatır mısın?
Ön tabut yok.
Evet.
Ön yok.
Evet.
Arka yok. Yan yok. Bak, bagajım şey gibi sallanıyor, tövbe tövbe.
<laughs> Kanka benim arka tampon yok, yan yok, bagaj sallanıyor. Arabanın...
Abi bu niye de, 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 de,
Kanka seni keskin virajda bekliyorum.
Abicim benim, benim arabam Mevlana'ya döndü, bu ne?
Geliyor musun?
Geliyorum da acık. Bekle.
Keskin virajda bekliyorum seni.
Oğlum sen neredesin lan?
Basayım mı gaza?
Yok yok oğlum, oha sen daha ileridesin.
Bekle.
Heh geldim.
Hadi.
Anam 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 dedim.
Aa dur dur dur. Yarışı bir dur dur. Bak burada girilmesi istenmeyen bir yer var. Ben buraya gireceğim.
Hani bakayım. Dur bir dakika az dur. Aynı anda gidelim.
Oradan dön dön oradan. Dön dedim oğlum.
Oğlum döndüm de.
Buradan yapınca kısa yol var. Sana bunu söylememiştim ama.
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Ya.
Bak bak harekete gel. Gördün mü hareketi? <laughs>
Aş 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 aş.
Gençler benim arabamın değişmesini istiyor musun?
Oğlum vallahi sen dünyanın en en yavaş arabasını al oğlum. Sen senin araba.
En yavaş arabasını alayım mı?
Neymiş şu?
Şu anda almaya gidiyorum bekle.
Tamam sen al.
Almaya gidiyorum şu an.
Tamam arkadaşlar Taha iyi arabayı alsan ben de şu arabayı tamir ettiririm. Tekerlekler, miterlikler, ca, cartlar, curtlar her şey koptu.
Yeterli.
Geldim.
Arkadaşlar rüyamda Elraenn'i görmüşümdür.
Evet. Oo, şu arkadaki egzozu görürseniz.
Arkadaşlar rüyamda Elraenn'i gün görmüşümdür.
Ben bu arabayı bir tamir ettirdim. Çünkü araba çok yavaş.
<laughs>
Ben şu an güzel.
Ya hayır hayır hayır.
Araba o kadar yavaş ki gitmiyor. Şu an sen neredesin lan?
Buradayım.
Oh. <laughs> Arkadaki egzozu bak bir.
Evet görüyorum.
Nasıl ama? Bak bak egzoza bak egzoz.
Ar- arkadaşlar şey şey gibi.
Ben az bir yerinde dur lan.
Gel. Heh, durdum.
Neredesin? Göremiyorum. Bak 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 şimdi farıma iyi bakın.
Ben seni görüyorum.
Farıma iyi bakın.
Hemen bakıyorum.
Bak farıma iyi bak.
Hı.
Bir dakika. Bak göz kırpıyorum size.
Oo. Hadi gel. Son kez daha yapalım, ondan sonra videoyu bitirelim. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Tamam.
Oha, lan oha! Oh, oğlum.
Dayıyorum kanka sana.
Gel yanıma. Yavaş ya.
Bu araba çok az basıyor biliyor musun?
Tamam. üç, iki, bir.
Araba kalkmıyor bile. Hayır. Önümü kapatıyor bir de.
Ya hayır hayır.
Aa, oo döndüm ya lan.
Lan ben dönmedim.
O aynı hareketleri yapıyoruz.
<laughs> Lan onu. <laughs>
Kanka ben
Hadi bay bay. O o o o.
farklı bir yolu kullanmak var mı acaba?
Kanka kestirme yol yok.
Tamam.
Lan ben nereye geldim?
Kanka ben bitirdim.
<laughs>
Oo uçuyorsun bu, bu sıraları. Merhabalar.
Oğlum. Oh.
Merhabalar. <laughs> Görüşürüz.
Asıl sana gör görüşürüz. Ay no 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 no.
Hoppa.
Sen sen benim önümde misin?
Evet. Ama şu anda gördüğün gibi.
<laughs> Aynısı bende. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Yani ben düz duvarda. Aa geri çıktım.
Lan. O.
Eski yola geri gittim.
Gel gel, hayır aşağı gel.
Dur geri geliyorum. Bekle beni. Aha. Bak ara, ara, araba baga girdi.
Oş. Tamam bekliyorum hadi.
Aa.
Tamam hadi bekliyorum gel.
Araba takla attı lan.
Hadi geliyor. Hadi.
Dur araba takla attı dur.
Hadi, hadi be. Hadi be. Bekliyorum.
Gelmeye çalış. Bas.
<laughs> Adam duvarın içinden geçti.
Hadi.
Allah!
Teşekkür ederim.
Oğlum kanka şu a- a- arkama baksana.
Kanka sen benim önüm de yok, arkam da yok, yanım da yok.
<laughs>
Egzolum var bir tek. Bagaj oynuyor.
Az gel bir.
Hadi bakayım.
Lan hile yap.
<laughs> Evet, hile yaptım. Oha. Adam uçarak gidiyor. Bizim, bir de bizim arabaya bak. Evet, senin araba dağları çok sevmiyor herhalde.
Sen neredesin?
İyi şöyle yavaş yavaş.
Gel hadi gel. Bak şimdi. <laughs> Lan lan şerefsiz.
Adam adam öldü. Gel bu sefer üstten gidelim.
Tamam. Dur bekle o zaman geçelim. Oha!
Sen ne yaptın lan öyle?
Kanka bekle az.
Yok.
Az, az bekle kanka, ayıp edersen.
Tamam bakalım.
Tamam gel.
Anana dur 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 oyun oyun oyun. Bak tablet kendi kendine bastırıyor.
Tamam tamam.
Kesin oradan gidiyoruz yani. Ya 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 tablet kendi kendine şey yapıyor.
Kestirme. Hadi bay bay.
Bu tableti nasıl kırabilirim acaba?
Ve winner winner chicken dinner.
Kanka bak kendi kendine gidiyor. Kanka kendi kendine dönüyor araba.
Bakın ay winner winner chicken dinner.
Şu adamı ezebiliyor mu?
Ne oldu lan?
Şu adamı ezebiliyor mu?
E, ezemiyorum.
Ezemiyor.
Evet. Dur ben dur ben senin yanına geleyim.
Ama en yavaş arabayı alırsam tablet.
Taha yanıma gel de videoyu bitirelim.
Dur bir dakika. Onun bir driftimiz yok mu?
<laughs>
Beni adamları atman da benim gibi araba gitmiyor. Arabayı tamir ettirip öyle bitireceğim videoyu.
Tamam dur, ay, dur. Ben, ben de tamir ettireyim. Arkadaşlar bu arada ka kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yorum yapmayı unutmayın.
Yaptım.
E, e, eğer eğer bunları yaparsanız <laughs> eminim bunları yaparsanız inşallah tüm, tüm duanız kabul olur. Amin. Ha neredesin? Gel ta, gel yanıma.
Geleyim yanına.
Gel şimdi.
Kaçma lan.
Gel. Gel ay, acık gel.
Ben mesela etrafında döneceğim.
Gel. Tamam. Evet arkadaşlar bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bay bay arkadaşlar. Şimdi görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Yakında yakında P U B G videosu.
Evet. Bay bay.